Hoş geldiniz hanımlar. Sizlere günlük yaptığım yemekleri göstereceğim. Bugün şey yapıyorum, dolma yapıyorum. Biraz yağ koydum, sıvı yağ. Biraz şey koyuyorum. Zeytinyağı lezzetli oluyor. Yağlarımızı koyduk. Şimdi soğanımı doğruyorum. 3-4 tane soğan doğruyorum. Lezzetli oluyor. Soğan tat veriyor. Soğanın ne kadar bol olduğu kadar. Bunun içine oyacağım. Soğanı dolduracağım. Lezzetli oluyor soğan dolması da. Şimdi maydanozun saplarını küçük küçük toz biber,
Ne göster. Ne kadar attığını göster.
karabiber göz kararı atıyorum ben. Bir kaşık da salça atıyorum. Biraz da köfte baharatı atıyorum. Bu çok lezzet veriyor. Ben bunu kullanırım hep sürekli. Yarım da tavuk suyu kullanıyorum. Bu kadar da tuz, ben göz kararı yaptığım için bir bardak pirinç.
Bir bakayım.
Bir bardak pirinç, bir bardaktan az bulgur. Pirinci yıkadım, bulgurumu yıkamıyorum. Bu güzel lezzetli olur. Bunu bir parçalayacağım da sonra parçalayayım. Evet. Tamam, kapat.
Parçala.
Bir çoğalayım, ondan kere parçalayacağım. <laughs> 1 kilo kabak ikiye bölüyorum. Sonra içini oydum. Buralarından bir tane böyle deliyorum. Çünkü içi şeyde diri kalmasın diye birer tane böyle deliyorum. Patateslerimi şey diyeceğim, patatesle dolduruyorum. Lezzetli oluyor. Bunu bıçağla şöyle oyuyorum. 4 adet patates. Bir tane elimle iyice karıştıracağım. Şeyle, elimle iyice karışmadığı için ben elimle karıştırmayı seviyorum. Şöyle iyice bir karıştırayım. Hem şunu bir. Yarım dolduruyorum çünkü piştiği zaman şişiyor. Kestiğim içine oyduklarımı da ağzına koyuyorum. Şimdi biberlerim dolma biber değil, normal biber, bundan da oluyor. Daha lezzetli oluyor. Kabuğu ince olduğu için ben bundan da dolduruyorum. Çünkü mevsim olmadığı için biberlerim bu daha ince, kabuğu daha ince, daha lezzetli oluyor şöyle. Çok lezzetli oluyor. Dolmamı doldurdum. Bu 6 kişilik. Biz horantalı olduğumuz için ben fazla fazla yapıyorum. Elime ne geçti onları koyuyorum yani. Anlayacağınız. Böyle. Şu üstünün fazlasını da atıyorum. Çöp atmam. O oyduklarım da üstünde pişer.
Tekrar.
Bir su bardağından az koyun içini. Bir su bardağı bulgur, bir su bardağı pirinç. Ben fazla koyduğum için kaldı. Ben dolaba atarım bunu. Başka zaman değerlendiririm. Yaptığım kabın içinde bir kaşık salça koyuyorum. Güzel oluyor salça. Yüzüne soslu. Kaynar suyumuz biraz. Hem yağsı gider.
Ölçü ver.
Bir bardak su bardağı kadar koyuyorum. Bunu özel. Biber suyu çok çekmediği için az koymak lazım.
Şöyle biraz daha koymam lazım. Hem şunun içinin yağısı gitsin.
Tam ölçü ver. Su ölçüsü.
2 bardak suyu. Şöyle bakmam lazım ki ne kadar koyduğumu görmem lazım. Bakayım. Biberlerin yarıya batacak. Yarı yarıya. Biber suyu çok çekmediği için yeter bu kadar.